Qızıl qumu cana dərman, burada bitir al zəfəran. Ana vətən Azərbaycan, Abşeronum mənim.
Bura bir vaxtlar hər addımı neft qoxan Balaxanıdır. İndi isə gözəlliyi ilə göz oxşayır.
Vahidin qəzəlisən, Abşeronum mənim. Göy Xəzərin beşisən.
Balaxanı Abşeron yarımadasının tam mərkəzində yerləşən qədim qəsəbədir. Köhnə ruhundan əsər belə qalmayıb. Bakının bu yeni turizm brendi insanları təəccübləndirməyi bacarır. Özünün ecazkar görünüşü ilə.
Hər bir guşə çalışılıb ki, biz burada gözəllik yaradaq və göz oxşayan elementlər olsun burada. Turizmin inkişafını biz burada düşündük və sözsüz ki, bir çox tarixi məkanlar ki var, mülklər ki var, biz onu çalışdıq bərpa edək.
Tarixdən söz düşmüşkən, Balaxanının keçmişi də onun bugünü qədər maraqlıdır. 19-cu əsrin ortalarına dək buranın sakinlərinin tək məşğuliyyəti əkinçilik idi. 1847-ci ildə dünyada texnikanın tətbiqi ilə ilk dəfə neft burada istehsal olunur. Bundan sonra isə qədim kəndin həyatı tamamilə dəyişir. Nəinki Balaxanı sakinlərinin, məşhur Nobellərin, Rothschildlərin, Rockefellerlərin varlanmasında da Balaxanının xüsusi rolu olur. Dünyada ilk neft kəməri də burada çəkilib.
Azərbaycanın kino tarixində ilk film də Balaxanıda çəkilib və bu hadisə bu sənət əsərində əbədiləşib. Belə bir tarixi qəsəbənin daha geniş miqyasda tanıdılması isə vacibdir. Elə bu məqsədlə də bura simasını hər ötən gün dəyişir. Nağıla bənzəyir qədim Balaxanı. Balaxanının bərpası zamanı həyətlərdən tapılan bu daşlardan belə bir sənət nümunəsi yaradılıb və daşların hər birinin üzərində Azərbaycanın xalçaçılıq məktəbinin elementləri əksini tapıb. Vaxtilə İpək yolunun üzərində yerləşən tarixi qəsəbənin təmir olunan Səfəvilər, Sabir və Dirçəliş küçələrini indi dünyanın məşhur turistik şəhərlərindəki yaşayış məntəqələrinə bənzədirlər.
Nəzər yetirsək, Balaxanıda şərq üslubunda olan tikililər də var. Biz götürürük burada olan o sırf Avropanın memarlığını özündə əks elətdirir.
Turistlər üçün burada milli yeməklərin təklif olunduğu kafelər, müxtəlif sənətkarlıq emalatxanaları da yaradılıb. Bu isə həm yerli sənətkarlar, həm də kənd cəmaatı üçün faydalıdır. Müasir və qədim Balaxanıdan məxsusi olaraq Türk dünyası üçün Günel Habil qızı.
Ana u men ko'rishni orzu qilgan Ichanqal'a, ha o'zginasi, ertaknamo, ochiq osmon ostidagi muzey shaharda yashash imkoniyati aynan menda bor. Ichanqal'a to'g'ri to'rtburchak shaklida qurilgan bo'lib, uzunligi 650, eni 400 metr, maydoni 26 gektar. Devor aylanasining uzunligi 2200 metrga yaqin, balandligi 7-8, poydevorining qalinligi 5-6 metrga teng.
15 daqiqa yo'l yurib, 1680-1694 yillarda qurib bitkazilgan tarixiy maskanga yetib keldik. Uning o'lchami nomiga munosib ravishda 110 metrga 66 metrni tashkil qiladi. Qayta ta'mirlanganidan so'ng hududi salkam 1 gektarga yetdi. Qal'a ichida nimalar borligi bilan yaqindan tanishamiz. Manzara juda ham go'zal. Bir vaqtlar tuyalar boqilgan, hozir ham ana shunday mavjudotlarni ko'rib turibmiz. Mazkur mavjudotlardan bilish mumkinki, Xorazm bir vaqtlar Buyuk Ipak yo'lida joylashgan. Endi bu yoq tomonga yuramiz. Ulli hovliga 1600-yillar o'rtalarida ko'chmanchi turkmanlar o'troqlashishi natijasida asos solingan. Juda ham ajoyib manzara. Asosiy qal'adan tashqari Oshoq ova va Yuqori ova deb atalgan qal'alar ham bo'lgan, ammo ular hozirgi kunga qadar saqlanib qolmagan. Xuddi labirintga o'xshaydi.
Ichanqal'a Markaziy Osiyodagi yirik va noyob yodgorlik. Xorazm xalq me'morligining ajoyib obidalari, masjid, madrasa, saroy va minoralar aynan shu yerda joylashgan. Hozir birma-bir ko'ramiz. Kalta minor shahar ramziy belgisi sifatida tan olingan. Uning o'lchami va noyob bezaklari kelgan sayyohlarni lol qoldirmoqda. Minora poydevori 15 metr chuqurlikda joylashgan. Diametr asosi 14,5, balandligi 29 metr. Minora 1853-yilda Muhammad Aminxon tomonidan qurila boshlangan va 1855-yil Shimoliy Eronga yurish paytida xonning o'ldirilishi va Abdullaxonning taxtga o'tirishi bilan qurilish ishlari to'xtab qolgan.
Bog'lar maskani degan ma'noni anglatuvchi Bog'ot tumaniga yetib keldik. Bu yerda eramizdan avvalgi 4-3 asrga borib taqaluvchi inshoot bor. Uning nomi Qal'ajiq qal'a.
U xalq orasida Dovud qal'a nomi bilan ham mashhur. Qoraqum sahrosidagi bu baland devor dushman hujumini qaytarishda muhim ahamiyat kasb etgan. Bu qal'aning boshqalardan farqi arxeologik izlanishlar natijasida hech qanday ashyo topilmaganida. Ayon bo'ladiki, ikki qatorli 4 metr qalinlikdagi, balandligi 12-14 metr devor mudofaa maqsadida barpo qilingan.
Juma masjidi o'z davrida 213 ta ustuni borligi bilan shuhrat qozongan. Bizgacha ularning 16 tasi saqlanib qolgan. Bu yerda 6 ta asl nusxani ko'rishingiz mumkin. Juma masjidi 10-11 asrlarda bunyod etilgan. U haqida ilk ma'lumot 10-asrda Xorazmga kelgan arab sayyohi Al-Maqdisiy yozmalarida uchraydi. Unda qayd etilishicha, Juma masjidining dastlabki binosi buzilib ketgan va o'rniga xuddi shu uslubda 1788-yili kattaroq yangi masjid qurilgan.
Turk dunyosi uchun O'zbekistondan maxsus tayyorlandi.
Bu kadar mı seviyorsun insanı? Her mevsim başka bir manzara, her yaprakta başka bir renk. Bu kadar mı seviyorsun insanı? Köklerin topraktayken havayı, ustanın elinde ruhu arındırıyorsun. Bu kadar mı seviyorsun insanı? Kurudu bitti dediğin ömrüne, ustanın ellerinde yeniden gün ekleniyor. Bitmek, ölmek, kurumak yok sana. Ustanın emeğiyle birleşiyor gövden. Damarların anlatırken yaşını, yaşlanışını, aldığın her bıçak darbesiyle yeniden, yeniden gençleşiyorsun. At oluyorsun, kadın oluyorsun, kelebek oluyorsun. Ne güzel insandır ağacın dilini anlayan. Ne şanslı insandır ağaçla aynı makamı tutturan. Bu kadar mı seviyorsun onu be ustam? Eline aldığın her ağaçta yeniden doğuyorsun.
Oyma sanatı geleneksel sanatımızdır. Değer veriyoruz. Örnekleri de var. Zaten bu işleri oymayla başlıyorsunuz. Oyma, arkasından kabartma, yani batı diliyle rölyef.
Rölyefe geçtiğiniz zaman güzel sanata geçmiş oluyorsunuz. Rölyeften de heykele geçiyorsunuz.
Basamak basamak mıdır? Yani önce oymayla mı başlamak gerekiyor?
Basamak basamak. Tabii. Tabii her şeye oymayla başlıyorsun. Yani ellerini eğitiyorsun önce.
Parmaklar kırılıyor.
Kendi iç dünyamı en iyi dışa vurabileceğim yoldur. Bu da rölyef ve heykeldir.
Ahşapla nasıl tanıştınız?
Dayım at hediye etmişti bana. Küçücük 5 yaşındaydım.
Oo, çok güzel bir hediye.
Tabii çok beni büyüttü birden, böyle delikanlı olmuşum 5 yaşındayken. <laughs> Onu kurtlara kaptırdım ben.
Oo, biraz hüzünlü bitmiş.
Hüzünlü bitti. Ve artık o kurtları avlamak için her türlü silahı yapmaya başladım. Ok, mızrak, yay. <laughs> Tabii hepsi ağaçtan. Ne lisedeyken işte marangoz atölyelerinde çalıştım. Düdüklü tencere fabrikasında <laughs> çalıştım derken daha gelişmiş teknoloji ve aletlerle yüzleştim. Yani üniversite çağları da öyle geçti. Yani sürekli çalıştım. El, beyin birlikteliğimi sağladım.
Belki küçük ama kocaman bir dünyayı içine alan atölyesine girdi usta. Bağımlılık yapan ahşabın kokusunu çekti içine. İlkmiş gibi ama bilmem ki kaç yüzüncü. Açtı radyosunu, geçti tezgahının başına. Sordu ağaca. Hadi bana türkünü söyle. Ağaç dedi ki ona, bende umut var bugün, sevgi var, huzur var, yarınlar var, dedi ağaç. Sonra sordu ustaya. Şimdi sen de söyle türkünü. Emektar tokmağını aldı eline usta, başladı içindekini ağaca dökmeye.
Her ağacın size anlattıkları farklı, sizin ona anlattıklarınız farklı ve ortaya eserler çıkıyor. Ama çalışmaya başlarken tabii ki malzemelerimiz var. Bunlar, bunu öğrendim, tokmak.
Evet.
<laughs> Bunu biliyordum ama diğerleri ve bir sürü çeşitleri var. Yani bununla bunun işlevi farklı mıdır? Bir de sizin var.
Ya şimdi bu iş öyle bir şey ki
Bu hayli ağır bir tokmak.
küçücük bir ekmek bıçağıyla bile yontabilirsiniz ağaçları. Ama profesyonel olunca, ben burada eğitim de verdiğim için kursiyerler var.
Evet.
İşte onların bilek gücüne göre onları yıpratmayacak, yormayacak şekilde muhtelif kendi tokmakları yapıp veriyorum. Ağırı var. İşte erkek kursiyerlere göre, bayanlara göre değişik ağırlıkta tokmaklar üretiyoruz.
Hocam,
Onlarla çalıştırıyorum onları.
kadınlar yapabilir mi? Hani bu çok bilek gücü isteyen zor bir şey.
Gayet tabii. Kadınlar kadar erkekler inanın ki ilgili değil şu işle.
Tam sizin çizdiğiniz çizginin üstüne koydum.
Hı. Çizgiye yerleştirip çok çok iyi. Harika.
As TV'de yayınlanan Türk Dünyası programının değerli izleyenleri, ustamızın sanat yolculuğunu getirdik ekranlarınıza. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle TRT Avaz Esra Eskigün.
Gelin kürtesi. Türkmen gelin-gyzlarynyň zehin goýup döreden ajaýyp milli eşikleriniň birem kürtedir. Türkmen gelinleriniň atynýan kürteleri örän gadymdan gelýän lybaslaryň biri hasaplanýar. Kürtelere salynýan nagyşlar gözelligi hem nepisligi bilen beýleki egin-eşiklerden tapawutly bolup durýar. Türkmen zenanlarynyň geçmiş durmuşynyň, tebigy gözellikleriniň suratlandyrmasy bolan nepis kürteler iň gadymy sungat eserlerimiziň biridir. Olaň ýüzünde parlak ýyldyz ýaly lowurdap duran nepis keşdelerimiz bolsa, gadymdan bäri halkymyzyň kämilliginiň näderejede bolandygyny habar berýär. Keşdelerdäki dürli aňlatmalar asyrlaryň jümmüşinden kök alyp gaýdýan medeniýetimiziň gaýmagydyr. Geçmiş taryhymyzda gelinlerimiz, ene-mamalarymyz esasanam gyzyl we gara reňkdäki kürteleri atynypdyrlar. Ir wagtlar kürteler häzirki döwürdäkiden uzyn we giň biçilipdir. Nagyşlary ýerbe-ýer salnyp, örän inçe keşdelenipdir. Bu gözellik ene-mamalarymyzyň nagyşdyr nusgalary döretmäge örän döredijilikli çemeleşip, gelin-gyzlarymyza gymmatly milli mirasy peşgeş galdyrandygynyň güwäsidir. Kürteleň gyzyl keteniden tikilmeginiň öz manysy bar. Enelerimiz gyzyl reňk ýaşaýşy, ody, ýaşyl reňk bolsa diriligi, durmuşy, sary reňk gurplulygy, ak reňk asudalygy, gök reňk bolsa dur asmany, gara mes topragy alamatlandyrýar diýip aýdypdyrlar. Keteniden tikilýän kürtedir çabytlar uzak asyrlaryň dowamynda türkmen gelinleriniň milli lybasy bolupdyr. Sap ýüpekden bolan ketenini çeper elli zenanlar tarada dokapdyrlar. Oň boýaglaram tebigy reňklerden alnypdyr. Geçmiş taryhymyzda-da durmuşa çykýan gyzlar gyzyl reňkli kürte atynyp, gyzyl çog bolup açylan bahar güllerini ýatladypdyrlar.
Ömrüniň iň süýji pursatynyň ýatlamasy hökmünde gelin kürtesini sandygynda aýap saklapdyr. Ony toý-tomaşa gideninde apalap geýipdir. Zenan maşgalaň ýaşy ortadan agaberende durnuklylygyň, rahatlygyň aňlatmasy bolan ýaşyl kürte atynmak mahsus bolupdyr. Türkmen topragynyň ýaşyl ýaýlalarynyň reňki siňen bu salyhatly reňk olary has saýhally, agras hem gözel görkezipdir. Gyzlyk dünýäsi bilen gelinlik döwrüni özara birleşdirýän ajaýyp kürteler durmuşa çykýan gyzlaň naýbaşy toý lybasydyr. Zenan kalbynyň syrly nagyşlaryndan bezelen kürteler öwşün atýan älemgoşar mysaly. Gyzyl köz deý keteniň ýüzüne ýekeje-de boş ýer goýulman salynýan keşdeler bu lybasy diýseň owadan görkezýär. Çaňňa, çigildem, dagdan, kürte goçak, günebakar, çyrpygül, gülýaýdy, erikgül, tegbent, çym-pytrak ýaly onlarça nagyşlaň bir ýere jemlenmesinden döreýän ajaýyp gözelligi synladygyňça synlasyň gelýär. Kürtelere nepislik bilen salynýan nagyşlaň her biriniň öz döreýiş taryhy, çuňňur manysy bar. Gülýaýdy nagşy türkmen gözelleriniň gelin bolup baran öýlerinde gül bolup açylmagyny, pür-pudak ýaýyp, gujagyna akja bäbek almagyny, nesibesi atylan ojagynyň nesil daragtyny gülletmegini arzuwlanyp döredilendir. Üzülmez nagşy bolsa iki ýaş juwanyň birek-birege bolan mähir-wepasynyň, söýgüsiniň, ahlak päkliginiň özara sazlaşygydyr. Kürtelerdäki nagyşlar toplumyny synlaňda, türkmen gelin-gyzlarynyň diňe bir keşde çekmän, eýsem ajaýyp sungat eserini döredýändigine haýran galýaň. Kürte biçilende, başa atana bagt getirsin diýen ýagşy dilegler bilen sähetli günde başlanýar. Kürte çabyt tutuşlygyna keşdelenip, owadan lälezarlygy ýadyňa salýar. Muň özi ene-mamalarymyzyň nagyşdyr nusgalary döretmäge örän döredijilikli çemeleşip, gelin-gyzlarymyza gymmatly milli mirasy peşgeş galdyrandygyna güwä geçýär.
Каска каньону Балыкчы шаарынан 120 километр алыстыкта, Тосор айылына жакын жерде жайгашкан. Бул жердеги кээ бир көлөмдүү скульптураларга атайын аттар да берилген. Алардын бири биз отурган ушул узатасынан кеткен кадимки Кытайдагы белгилүү эң ири архитектуралык эстеликтин бири Улуу Кытай чебинин аталышына карата аталып калган.
Табияттын табышмактуулугун караңыз. Бир заматта укмуштуудай жомоктор дүйнөсүн араласаңыз болот. Түрдүү жандыктар, түрдүү каармандарга кабыласыз. Ар кимдин ой жүгүртүү фантазиясына жараша түркүн формадагы кыркаларга ысым берсеңиз да болот. Кум, ылай, таш аралашкан кыркалар миллиондогон жылдар бою жүргөн геологиялык процесстин негизинде сиздер көрүп тургандай формага келген. Жумшак породалар сырткы көрүнүштөргө, табигый өзгөрүүлөргө туруштук бере албайт. Катуу шамал, жамгыр бул жердеги кыркалардын рельефин кескин түрдө өзгөрүп салышы мүмкүн.
Дүйнөдөгү эң биринчи космонавт Юрий Гагаринге арналган Барскоон капчыгайындагы эки эстеликтин эң алгачкысы, биринчиси дал ушул таштан чегилген эстелик. Бул эстелик 80-90-жылдардын ортосунда жергиликтүү скульптор аркылуу чегилген.